Bugün YouTube kanalımızda sizlere doğal organik pekmezin yararlarından, pekmezin insan sağlığına olan faydalarından bahsedeceğiz. Pekmez yüzyıllardır insanoğlunun bir besleyici vitamin, ilaç gibi de kullanılan pekmez, değişik meyve türlerinden de yapılan pekmezler, üzüm pekmezi, harnup pekmezi, andız pekmezi, tut pekmezi gibi değişik meyvelerden yapılan pekmezlerimiz yüzyıllardır insanoğluna sağladığı vitamin, mineraller ve proteinlerle insan sağlığına çok önemli bir katkısı vardır. Bu gördüğümüz pekmez organik, doğal, halis köyde hazırlanan pekmezdir. Gördüğümüz gibi hiçbir markası veyahut da bir şeyi yok. Tamamen köylülerin üzümden ürettiği bir pekmezdir, üzüm pekmezidir. Pekmezin en önemli bilinen faydası bir kansızlık, anemi ilacı olup işte vücutta kan değerleri eksik olan, kansızlık çeken insanlar, işte kan düzeyi düşük olan insanlara pekmezin en bilinen yönü işte kan yapıcı özelliği olduğundan içerisinde yüksek düzeyde demir vitamini, magnezyum vitamini, kalsiyum vitamini, çinko, bakır vitamini, manganez ve mangan vitaminleri gibi vitaminler de barındıran pekmez, kışın soğuk havalarda bir doğal grip ilacı gibi düşünürüz. Pekmezin bir de ayrıca bir daha özelliği var. İçerisinde barındırdığı antioksidanlarla vücudumuza verdiği kuvvet ve enerjiyle de birçok hastalıklarda bizi koruyarak özellikle kışın soğuk havalarda grip, gribe yakalandığımızda veya gribe yakalanmadan, nezle, grip, bronşit gibi hastalıklara yakalanmadan evvel işte her gün böyle bardağımıza dökeceğimiz bir miktar halis üzüm pekmezimizin içine özellikle sabahları böyle su ilave ederek, eğer tabi bu siz bunu sade de içebilirsiniz. Su ilave edilerek böyle bir karıştırarak her gün sabahleyin bir bardak böyle üzüm pekmezinden yapılan şerbeti içtiğinizde gün boyu bu pekmezin içerisinde bulunan demir vitamini, kalsiyum vitamini, mang, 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 magnezyum vitamini, mangan vitamini, çinko, bakır, selenyum gibi vitaminler kuvvet verici enerji ve proteinler içerdiğinden her gün içeceğiniz Oh, bir bardak üzüm pekmezi, pekmez şerbeti gün boyu size kuvvet ve enerji sağlamaktadır. Yapılan bilimsel klinik çalışmalarda, laboratuvar ortamında yapılan çalışmalarda, tıp uzmanlarının yaptığı çalışmalarda pekmezin iltihap önleyici, her türlü iltihaplı hastalıklarda bir mikrop öldürücü özelliği de olan pekmez, antibiyotik özelliği de bulunmaktadır. Ve pekmezde bulunan etken maddeler bizleri ömrümüz boyunca her gün böyle sabahları bir bardak pekmez veya da şerbetini içtiğimizde bizleri çağın vebası kanser hastalıklarına karşı koruyor ve bizi güvenceye altıyor, alıyor. Özellikle pekmezde bulunan yüksek değerdeki kalsiyum vitamini insanlarda, özellikle çocuklarda ve yaşlılarda kemik sağlığını kuvvetlendirici, kemikleri güçlendirici, kas ve iskelet sistemini kuvvetlendirici, çocuklarda kemik gelişimini arttırıcı ve ihtiyarlarda olası yaşlılığa bağlı kemik erimesi hastalıklarını da tedavi eden pekmez, içerisinde barındırdığı yüksek oranda kalsiyum vitamini ile kas ve iskelet sisteminin gelişimini kuvvetlendirerek kemiklerimizi daha dayanıklı, daha sağlam, eklem ve kemiklerimizi daha sağlam yaparak pekmez bir doğal kalsiyum ilacıdır. Pekmezin özünde bulunduran en etkili vitamin olan demir vitamini de söylediğimiz gibi kansızlık rahatsızlığı çeken, anemi hastaları olan ve kan değerleri düşük olan insanlarda pekmez doğal bir kan yapıcı özelliği de olduğundan en bilindik özelliği odur. Pekmezin içinde barındırdığı yüksek değerlerdeki vitamin ve mineraller özellikle bizi kışın soğuk havalarda bağışıklık sistemimizi güçlendirerek bizleri hastalıklara karşı daha dayanıklı, daha savaşçıl olarak bünyemizi kuvvetlendirerek hastalıklara daha dayanıklı olmamızı sağlar. Pekmezin bir de gargara özelliği var. Ağız içi ve diş eti yaralarında her gün eğer ağzımızın içinde yaralar oluşmuşsa, işte diş etimizde kanamalar olmuşsa, olmuşsa bakteri ve virüslerin olduğunu tahmin ediyorsak her gün böyle pekmezle birkaç kere gargara yaptığımızda pekmez ayrıca bir gargara olarak da düşünülür.
Pekmez kalp ve damar sağlığını da koruyarak içerisinde barındırdığı işte demir vitamini, magnezyum vitamini, çinko, bakır vitaminleri, manganez, mangan, mangan vitaminleri gibi işte değişik vit potasyum vitaminleri gibi vitaminler de barındırdığından kalp sağlığını, kalp ve damar sağlığını koruyarak bizleri daha sağlıklı yapar. Olası kalp kriz, krizleri riskine karşı bizleri güvenle korur. İşte her gün böyle bir bardak sade üzüm pekmezinden yapılmış şerbeti içtiğinizde ve bizim saydığımız başlıca önemli faydalarından da başka pekmezin daha birçok faydaları vardır. Ve sizlere internet ortamında sağlık sitelerinde pekmezle ilgilinin ilgili açıklamaları daha detaylı öğrenerek özellikle bu basit sulandırılmış pekmez şerbetini her gün içmenizi tavsiye ederiz. Hoşçakalın.